Merhaba arkadaşlar, Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Öğrencileri için hazırlamış olduğum kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, ara sınav vizelerimize sadece on gün gibi bir süre kaldı. Sınav anında ben soruları nasıl çözüyorum? Size bunu uygulama olarak göstermek istiyorum bu video içerisinde. Arkadaşlar şimdi sınav kitapçığımızda iki sınavımız, üç sınavımız, beş sınavımız olabilir. Bize özel sınav kitapçığımız önümüze geldi. Burada iki tane bilgi bizim için çok önemli. Öncelikle birincisi dört yanlış bir doğruyu götürüyor. Yani hiçbir şekilde eğer bir soru hakkında fikriniz yoksa mutlaka ama mutlaka o soruyu boş bırakın. Ama biraz olsun bir fikriniz varsa bakın biraz sonra size daha önceki videolarımda da bahsetmiştim ama burada şimdi uygulama olarak sizlere göstermek istiyorum. Eğer biraz olsun fikriniz varsa bilmediğiniz soruları ama biraz fikrinizin olduğu soruları çözme ihtimaliniz de var. Şimdi ben testimi açtım. dört yanlış bir doğruyu götürüyor ve yirmi tane de sorudan oluşan testim. Kendi sınavlarımdan birisini açtım. Benim yaptığım şey sınava girdim arkadaşlar. Hemen testi şöyle bir gözden geçiririm. Ondan sonra en son sayfaya gelirim. Bakın buraya A, B, C, D ve E yazarım. Bu dört tane şıkkı yazdıktan sonra hemen şöyle bir basit bir kutu içerisine alırım arkadaşlar. Bakın buradaki espri her şıktan toplam dört tane doğru cevabımız var. Bakın şuradan bir, iki, bir, iki, üç, dört. Yani bizim dört tane A'mız, dört tane B'miz, dört tane C'miz, dört tane D'miz ve dört tane de E şıkkımız var. Bunu E-Kampüs'teki herhangi bir çıkmış sorulara baktığınız zaman, sonuçlara baktığınızda şıkları sayarak siz de ulaşabilirsiniz. Bu bize sınavda bir sıfır önde başlamamıza neden oluyor. Mesela bakın ben birinci soruyu aldım, sınavda başladım. Sadece yirmi sorumuz var. Biliyorsunuz yedi net ve üstünde derslerden alırsak F F notumuz gelmez ve avantajlı bir konuma geliriz. Şimdi ben birinci soruyu okudum ve birinci soruda diyorum ki B şıkkı kesin olarak doğru misal. Bunu şöyle bir yuvarlak içine alıyorum. Artık benim birinci soru kafamı karıştırmıyor. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi birinci sorumu aldım. Geldim buraya. B ne demiştim? B. Daha sonra isterseniz optik formu işaretleyebilirsiniz. Bakın B'ye ben bir çarpı atıyorum arkadaşlar. Normalde ne olmalı? Eğer kesin eminsek birinci sorumuz bizim B şıkkından, yani toplamda yirmi soru arasında B şıkkından dört tane B şıkkı olması lazım. Eğer beş tane B şıkkı işaretlemişsek mutlaka birisi yanlıştır. Yani bir yerde hata yapmışız demektir. Bu bize bir ipucu verir. Şimdi ikinci soruyu ilk boş geçtim. Üçüncü sorunun A olduğuna karar verdim. Hemen sona geliyorum. A'ya bir çarpı atıyorum. Geldim. Dördüncü soru A'nın doğru olduğuna cevap karar kıldım. Dördüncü soruyu okuyorum. Kesinlikle diyorum ki E şıkkı doğru. Hemen sona geliyorum. E'ye bir çarpı atıyorum. Şimdi bu şekilde sınavları okumaya devam ettim. Mesela geldim dokuzuncu soruya. Dokuzuncu soruda B mi D mi şıkkı arasında kaldığımı düşünelim. Bakın buraya bir soru işareti koyuyorum. Daha sonra geldim on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedinci sorunun A olduğuna karar verdim. Gibi bu şekil sınav sorularımı cevapladım ve sınavın sonuna geldim.
Şimdi bakın arkadaşlar, sınav sonunda bütün sorularımı cevapladım. Boş kalan sorularım da var. Şimdi ne demiştik? Geriye dönüyorum. dokuzuncu sorumda B şıkkı mı D şıkkı mı arasında kalmıştım. Hemen bakıyorum sonuçlarıma. Bakın E şıkkında emin olduğum dört tane E şıkkı cevabı var. Demek ki bu sorunun cevabı ben B ve E şıkkı arasında kalmıştım ya. Bu eğer E şıkkındaki dört tane cevabımdan kesin olarak eminsem o zaman diyorum ki dokuzuncu soru B şıkkı. Hemen bunu da işaret içerisine alıyorum ve B'ye bir çarpı daha atıyorum. Yani bu şekil sizin mesela buradan sonraki sorularda cevaplamadığımız sorularda bakın D şıkkını hiçbir cevap vermediğimi gördüm. Demek ki yeni cevaplayacağım hiç bakmadığım sorularda D şıkkı çıkma ihtimali daha yüksek. Ama tabii ki de buna kesin diyemeyiz. Burada basit bir olasılık hesabı var. Dediğim gibi kaç dersiniz olursa olsun ben şöyle bir yirmi soruma bakarım. Hemen küçük bir tablomu çizerim. A, B, C, D sınavda bana çok büyük bir avantaj sağlar. Sizlere de bu avantajı kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bu hafta bu cuma günkü videomuz da böyle oldu. Önümüzdeki hafta pazartesi günü tahminim sınav yerleri açıklanır. Sınav yerlerinde hangi gün, hangi saatte, hangi oturumda sınavda olacağımız ortaya çıkar. Her zaman olduğu gibi sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için, takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdiden başarılar dilerim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.